Yılın en başarılı oda başkanı, Tatlıcılar Oda Başkanlığı Sayın Zülfü Tarhan.
Evet, kıymetli protokol, değerli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Tabii iki bin on sekiz yılında göreve geldiğimiz günden itibaren Elazığ'a ve Elazığ esnafına hizmet etmeyi kendimize şiar edindik ve bu noktada birçok çalışma yürüttük. Ki bunların, e, en önemlisi Türkiye'nin en zengin mutfağı olan Elazığ mutfağını tüm Türkiye'ye tanıtmaktı. Bunun için de, e, dört tane önemli festival gerçekleştirdik. Biliyorsunuz Salçalı Köfte ve Gastronomi Festivali. Bunlar büyük çalışmalardı. Tabii biz bunları gerçekleştirirken maalesef zaman içerisinde kendi egosunu bu memleketin değerleri üzerinde gören bazı insanlar zaman zaman bizleri üzmüştür. Fakat buna en güzel cevabı, en güzel ödülü Elazığ halkı sahip çıkarak vermiştir. Bu noktada tabii ki daima arkamda dik duran öncelikle yönetim ve denetim kurulu arkadaşlarıma, e, ve birlikte aynı teşkilatta görev yapmaktan daima gurur duyduğum diğer oda başkanlığı arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bu ödülü, e, hepsinin adına almak istiyorum.